Selam arkadaşlar, bugün arkadaşlar YouTube'a ilk tane video attım. İlk tane. Bir tanesi şöyle diyor arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bir tanesi şöyle diyor. Bir dakika. Tamam nasıl ya? Bir tanesi böyle diyor, bir tanesi şöyle diyor. Bu ne şimdi arkadaşlar? Ben bunu anlamadım. Arkadaşlar iki tane video attım. YouTube benim videomu engellemiş. Engellemiş. Niye? Küfür mü ettim? Reklamı, reklamı küfür ettim. Yok. Arkadaşlar iki tane şarkı açtım sadece. Burak Güç ve Ç beşin şarkısı açtım sadece. F F oynuyordum. Böyle oldu. Sonra sonra ee, araba video çekiyordum. Bir bakıyorum şu var, şu. Ben anlamadım bunu arkadaşlar. Bu ne için var? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Şimdi bak geliyoruz. Size diyoruz. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Bak ne diyor, kaldırdı diyor. Niye? Sebep niye? Küfür, küfür mü ettim? Yok. Reklam mı götürdüm? Yok. Sadece şarkı, şarkı ve oyun. Bu kadar. Abi ya Allah aşkına. İlk tane şarkı, ilk, ilk tane şarkı açtım diye. Ya YouTube niye böyle yapıyor YouTube? YouTube bak ben. Arkadaşlar ben bunu anlamadım, tamam. Tamam ben bunu anlamadım. Video, video indi. Ben bunu ben bunu bir, bir, bir atacağım. Şimdi arkadaşlar geldik burada Ç beşin geldik şimdi bu bu video. Bakın arkadaşlar. Ben sizden bakın sadece.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şarkı sadece şarkı. Küfür etmedim, şarkı sadece. Ç beşin yeni çıkarttığı şarkısı, dedim ki Ç beş bu bu Ç şarkıcı var Ç beş yeni şarkı çıkarttı, dedim ki e, yeni şarkı çıkarttı, video çekeyim dedim. Biraz böyle oldu arkadaşlar. Ben bunu anlamadım bak. Zaten zaten bu zaten bu videom kaldırmış benim YouTube. Zaten zaten arkadaşlar bu bu video YouTube bu video kaldırmış zaten benim. Arkadaşlar şimdi bak bak burada ne diyor? Geldim şimdi. Bak şurada ne diyor? Bak arkadaşlar şurada ne diyor? Kaldırdı diyor. Niye? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. İki tane şarkı sadece, iki tane şarkı. Yani bu yapıyor ki YouTube. Uzatacağım. Bu da bitmeyecek. YouTube. Bana seslen, tamam mı? YouTube bak bak sana diyorum. İki tane video attım, iki tane sadece. Videoda şarkı çekmeyeyim mi? Çekmeyeyim mi arkadaşlar? Peki çekiyor. Videoda. Bir dakika arkadaşlar bak. Örnek vereyim size. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, örnek vereyim size. Neyse tamam ben. Yanlış açmışım. Ay. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bu adam hep video çekiyor. Şarkıdan hep video çekiyor. Bakın arkadaşlar. Nereden bu? Şus. Bak, bakın arkadaşlar. Reklam. Bak. Bu şarkı. Bu da şarkı. Bu lan, lan geçin. Bu da şarkı. Bu adam çekiyor. Bu adam çekiyor, bir şey olmuyor. Ama ben çekmesem YouTube hemen kaldırdı. Kaldırıyor. Ya sebep niye? Sana mı karşı benim? Sana mı karşı benim videom?
Arkadaşlar ben kalkacağım. Ben kalkacağım bu video bekle. Yok aga olmuyor, yok ya, yok yok olmuyor ya. Bu sileceğim, ne yapayım ki arkadaşım, silindi mi? Tamam silindi. Tamam. Tamam arkadaşlar, o video boş verin. Ya ya bir şey diyeceğim ya, niye bu videoda şey var? De, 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 dikkat edin. Niye bu var? Ya bir sus sen lan. Niye, niye bu var arkadaşlar? Sebep niye? Bir arkadaşlar. Ya niye niye? Niye bu video kapat? Arkadaşlar şöyle ben bunu bir dakika arkadaşlar. Lan. Hı. Bunu bunu kırmızı yazacağım. Arkadaşlar şu ne? Tamam tamam, bu video kaldırdı. Çektiğimiz video yani. O video kaldırdı. Tamam. Bu ne şimdi? Şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne? YouTube yapma şunu ya. Zaten uzun zaman yoktum ben. Yapma. Arkadaşlar şimdi bak geliyoruz buraya. Tamam arkadaşlar bak. Geliyoruz ne diyor? Kızı. Niye niye? Bu da artık YouTube bak beni gör. Ha bak beni, beni gör. Video yok. Sen geleceksin ilk, ilk tane videomu YouTube'a ekleyeceğim. Bak YouTube. Şarkı, şarkı, şarkı ve şarkı ve video çektim. Ya niye bunu yapıyor bana? Ay. Ya bak. Bak. Bak YouTube bak. Bak YouTube. Benim videoma geri getir iki tane. Bak şimdi bakacağım arkadaşlar. Bakayım. Gay, gay edilmiş mi? Kayıt yüklenmiş mi? Bakın sadece bu kadar. Bir dakika. Yüklenmiş mi? Yok, yüklenmemiş tabii ki. Niye? Bu YouTube şimdi bir şey diyeceğim de korku hesabım gider diye. Arkadaşlar kötüyüm. Kötüyüm arkadaşlar, çok kötüyüm ben. Yani sen kapat şunu. Arkadaşlar YouTube pes etmeyeceğim. Tamam mı?
Hemen hemen ilk videomu YouTube'a ekliyorsun. Benim kanalına. Ekliyorsun. Şey, ya şarkıda video çektiğinde ya ya bu yapılır mı bana? Of. Arkadaşlar ben kapatıyorum. İkiz böyle bir şey oldu benim ilk videoma. Görüşürüz arkadaşlar, Allah'a emanet olun.